Oo. Arkadaşlar şu anda ata saldırıyor. Ama korkuyor tabi. Gel. Video çekmeyecektim normalde de. Bizim Karayel nasıl bağırıyor, nasıl sinirleniyor. Sezar gel oğlum. Gel. Sezar. Boş bıraktım şu anda ikisini de. Atı da boş bıraktım. Bayağı da arkadaşlar boş bırakmıyordum. Karayel. Bakın arkadaşlar nasıl Karayel'in sesine bakın. Bella çık, sana vuracak şimdi ha. Vallahi ısırmaya çalışıyor. Vallahi ısırmaya çalışıyor. Ama kuyruğa bak. Gel çifte yiyeceksin şimdi gel. Bella kim varmış kızım burada? Şşt Bella çık, çifte yiyeceğim, buraya gel. Bella! Vallahi arkadaşlar Bella'nın içinde bir canavar yatıyormuş. Nereye gittiler acaba? Heh. Bella. Yetişemezsin. Gel gel.
Ben şuradan gideyim arkadaşlar. Önünü keseyim onların. Onlar şimdi çiftliği tavaf edecekler. Vallahi Bella bayağı bir uyum sağladı arkadaşlar çiftliğe. Hiç yabancılık çekmiyor maşallah. Arkadaşlar Maraş'ta <clears throat> felaket bir salgın var. Herkes grip. Bana da bulaştı. Ondan dolayı ben videonun başına da demiştim normalde video çekmeyeceğim diye. Hasta olduğumdan dolayı çekmeyeceğim. Çekmeyecektim. Bella'ya videoya başlamadan önce bayağı bir on on beş dakika saldırıyordu. Onda böyle bir ısırmaya saldırıyordu. Ama dedim bari bir video çekeyim, içerik çıkar. Bella maşallah. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? He? Yamyamlar. Şşş. Ne yapıyorsun? Ah, ah, hoş, hayır, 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 bırak. Hayır. Bırak, hayır.